Bellidir. Geldiğimiz noktada okullarda öğrenciler, veliler, mezun dernekleri bu uygulamaya son verilmesi için bir mücadele başlatmışlardır. Eğitim kurumlarının iktidarın siyaseten müdahale ettiği birer arka bahçe haline getirilmesine bizim de seyirci kalmamız mümkün değildir. Eğitim Sen olarak bu adaletsizliğe karşı hukuki süreç sonuna kadar sürdüreceğimizi bilinmelidir. Tüm eğitim emekçilerini bu haksız ve hukuksuz uygulamaya karşı birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Üyemiz olsun olmasın tüm eğitim emekçileriyle mücadeleyi birlikte devam edeceğimizi söylüyoruz. Ve gerekeni yapmaya davet ediyoruz. Haklıyız, birlikte kazanacağız, birlikte bilimin ışığını daha yukarılara taşıyacağız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.